Okullar açıldı ama veliler de okul yönetimleri de hala servis sorununa bir çözüm bulabilmiş değil. Sorunun nedeni okul yönetimlerine göre başka, servisçilere göre başka. Okullar plaka sisteminden şikayetçi, servisçilerse okullara yüksek komisyon ödüyoruz. Sorun bu diyor ama olan çocuklara ve anne babalara oluyor tabii.
El değiştiren, devreden servis araçları var.
Benim yaşım dolduğu için ben servisçilik yapamıyorum.
Ben kendim alıp getiriyorum.
Okullar açılalı 10 gün oldu. Birçok okulda servis sıkıntısı hala çözüm bulmadı. Okullar servis bulamamaktan, sürücülerse ödedikleri komisyonlardan şikayetçi.
Özel okullar bu firmalardan ciddi para kazanıyorlar. Yani servis şirketi A şirketi ise atıyorum B özel okulu bunlarla ortak çalışıyor.
Özel okullarda şirketlerin kestiği yüksek miktardaki komisyonlara, dolayısıyla çok fazla para kesince de çalıştıracak araba bulamıyorlar.
Bu sıkıntının yaşanmaması için birinci derecede bu şirketlerin artık esnafın üzerinden almış oldukları komisyon oranlarını minimum seviyeye indirmeleri gerekiyor.
Okullar açıldı açılalı İstanbul'da servis sıkıntısı yaşanıyor. Neden? Çünkü servisçiler kontak kapatıyor. İki okulda birden çalışamadıkları için ve aracı firmaların aldığı komisyonlar yüzünden çalışmıyorlar. Mesela burada 5 sürücü var. Bu servisin şu anda sabahçı öğrencileri almak için okul kapısında olması gerekiyordu ama sokakta bekliyor.
Birçok özel okulumuz hali hazırda, hatta son 3-4 yıldır pandeminin de etkisiyle bilhassa son 2 yıldır herhangi bir komisyon almamaktadırlar.
Sorunun bir diğer sebebi ise yine iddialara göre plakaların birkaç şirket tarafından toplanması, yani kartelleşme.
Benim gibi esnafın bir tane arabası var. Onlar bu plaka işini duydukları zaman gittiler araba aldılar plaka için. Kendi arabasını çalışıyor, esnafı çalıştırmıyor.
Servisçiler odası bunu kabul etmiyor. Olansa yine öğrenci ve velileri oluyor.
İstanbul'da bakın bizim servis plakamız bir defa para etmiyor. İstanbul'daki servis plakasının bugünkü değeri 100, 115, 120, 130, 135 değil.
İki tane torunum var geliyor buraya. Yani 5 dakikalık yoldan hem çok ücret alınıyor hem de çocuklar neredeyse ve 2 saat sonra geliyorlar.